Evet, şöyle tabii hani sektör olarak baktığımız zaman gerçekten biraz böyle bir hani bazı sektörleri öne çıkartma konusunda açıkçası zorlanıyoruz. Ama ben bankacılığın önümüzdeki dönemde iyi olacağını düşünüyorum. Son bir ayda gelen hani bankacılık karlarının en azından geçmişe göre bir toparlanma içinde olduğunu, bu faiz indirimin başlamasının bankalara bir şekilde bir olumlu yansımasının olduğunu görüyoruz. 2026 beklentilerine göre bankaların ben bu seviyelerde çok ucuz olacağını açıkçası düşünüyorum. Dolayısıyla hani o tarafta bir ivme var. Yani bugün illa bir sektörü birazcık öne çıkartmak zorundaysak eğer bu faiz indirim sürecinde bence bankacılık hani diğerlerine göre birazcık öne çıkabileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Onun dışında ulaştırma sektörünü hani birazcık daha belki öne çıkartma şansımız olabilir ama onun dışında bence kağıt bazında, hisse bazında ki gelişmelere göre karar vermemiz gerekecek diye açıkçası ben düşünüyorum. Hani önümüzdeki dönemde daha evvelinde çok tercih ettiğimiz bir sektör değildi ama yavaş yavaş telekomünikasyonun da birazcık hani öne çıkabileceğini açıkçası bundan sonraki süreçte, yılın sonuna doğru gittiğimiz süreç içinde açıkçası olumlu seyredebileceğini düşünüyorum. Birazcık son dönemde açıkçası oranın geri kaldığını düşünüyoruz. Dolayısıyla hani bundan sonraki süreçte orada bir toparlanma olabilir. Ama hani tekrar bankacılık sektörünün genel gidişatı açısından düşünürsek faiz indirim süreci devam edecek ki bu bankalar açısından bence olumlu bir süreç. Daha öyle beklediğimiz ciddi bir yabancı alışını bankalar tarafında göremedik. Ben esasında bankalar tarafındaki esas ciddi rallinin bir bono tarafında eğer ciddi bir ralli yaşarsak ondan sonra gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yani ilk girişin, para girişinin, ilk sert rallinin bence öncelikle bir bono tarafında olması lazım ki daha sonrasında bankacılık sektörüne de bu yansımaları yukarı doğru hareketi görelim ki bonoda da hani birazcık daha önümüzdeki dönemde birkaç tane böyle iyi enflasyon datasını görürsek ki hani mesela ben bu aykini esasında kötü bir enflasyon datası olarak algılıyorum. Hani bundan sonra iyi bir enflasyon datası görürsek o zaman bankacılık sektörünün daha da ciddi öne çıkacağını ve daha işte o beklediğimiz primleri bence bundan sonraki süreçte açıkçası yapabileceğini düşünüyorum. Yani borsanın da genel seviyesi olarak ben açıkçası borsanın çok geride olduğunu düşünüyorum. Özellikle yurt dışı piyasalarla bir alıp böyle bir grafikleri üste koyduğumuz zaman, FK'larını karşılaştırdığımız zaman gerçekten piyasamız çok ucuz duruyor onlarla mukayese ettiğimiz zaman. Ama işte şu hep seninle de konuşuyorduk yayınlarda. Politikayı çok konuştuğumuz, siyaset çok konuştuğumuz noktalarda ne yazık ki bu olumsuzluklarla karşı karşıya kalıyoruz. Hep böyle piyasanın tam böyle kafayı kaldırıp iyi bir noktaya doğru gittiği noktada hep bir politika ya da siyaset tarafında hep olumsuz bir içimizde bir data muhakkak Bir haber akışı muhakkak yaşıyoruz. Tabii bunu yaşadığımız müddetçe de piyasa belli bir yerden sonra bir çalkalanma oluyor ve o istediğimiz, arzu ettiğimiz noktalara gidemiyor. Dolayısıyla hani 14.000 seviyeleri bence en azından hesapladığımız, FK'lara göre baktığımız zaman, diğer piyasalara, dünya piyasalarına göre baktığımız zaman esasında gitmemiz ve bulunmamız gereken nokta. Ama onun olabilmesi için de işte siyaseti, iç gelişmelerdeki bu olumsuzlukları böyle bence en az 1-2 ay böyle çok sessizliğin olduğu bir dönemden geçmemiz lazım diye de düşünüyorum. Dolayısıyla o sessizliği yaşamadığımız müddetçe ve daha böyle gelen işte olumlu enflasyon rakamlarına ya da ekonomik politikaların nasıl gittiğine ya da tekrar yavaş yavaş ekonomik canlanma gelecek mi gelmeyecek mi bunları tartıştığımız ya da mesela cari açık tarafı iyi gidiyor, bütçeden hala çok iyi gitmemesine rağmen bir toparlanma gözüküyor o tarafta. Dolayısıyla hani bütün bunları böyle bir araya koyduğumuz zaman 14 binlik endeks hedefinin biz de açıkçası olacağını düşünüyoruz. Ama bunun oluşabilmesi için de dediğim gibi siyaset tarafındaki bu çalkantıların en azından ciddi bir süre konuşulmadığı bir döneme denk gelmemiz lazım. Eğer bunları böyle tartışmaya devam ettiğimiz ve gelişmeleri yaşamaya devam ettiğimiz müddetçe de endeks bir aşağı bir yukarı sanki yoluna devam edecek ve 14.000 hedefine, yani yıl sonuna kadar ulaşmamızın birazcık daha zor olduğu bir ortamı yaşayacakmışız gibi duruyor.